As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ne Brawl Stars ya. Minecraft videosu çekeceğiz. Aslında birazcık.
Arkadaşlar ben oyunu sevdiğim için inşallahım gitti. Değişecek ona. Abi sen giydin mi?
Bak. Oh. <coughs> Girdi de eşya. Ha ben yaratıcı değil ya. Sen sakın girme dur. Tamam gir, giriyor musun? Gir gel yanıma. <coughs>
Değil mi?
Oradan girilmiyor zaten ha.
Nerede bu da mı?
Hayatta kalma arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı bakın.
Bu da giyiyor mu?
En son camlarda kalmıştık. Tövbe tövbe ben de bu hayatta.
Abi benim hangisi? Ben nerede doğacağım?
Bir şey yok. Birisi biraz.
Görmedim.
Game mode yapamazsın ki sen. Yapamazsın.
Abi ama demir kılıcım olmuyor.
Game mode sadece odunu kırar. Ha demir kılıcı mı? Arkadaşlar çocuğun hakkını yemeyelim. Çocuğun demir kılıcı, demir kazması ve demir baltası vardır. Onun hakkını yemeyelim. Oyun kastıya gitti ama bu hayatta kalma. Hayatta kalmada her şey kaybolur. Her şey gider. Yeniden yapacağız.
Abi lütfen.
Azim edeceğiz. Eblis.
Lütfen.
Lütfen. Tamam bekle.
Nasıl oluyor?
Hayır.
Yandayım ben yanda.
Gel. Benim kata, benim eve mi yapsak? Evin içine kulübe yapılmaz nasıl diyeyim ya. <coughs> Şuraya yapayım hem zaten böyle tuvalete falan gelince gider kuma yapar. Sözde. Ben yapıyor da öyle.
Hayır.
Başka bir ev yaparız elmastan.
Elmastan ev yapılır. Ayaz sen de iyice abarttın ha. Ayaz arkadaşlar Minecraft'ı bayağı bir game mode'dan oynadığı için arkadaşlar. Elmas böyle bas takmış kafayı. Elmasa. Ben burada canım köpeğime, canım köpeğime ben burada böyle baksa su manzaralı şey yapıyorum. Sonra da şey boş boş konuşuyorsun ya.
Açık koy. Söz düşesine.
Çiftine koyayım. Ben zaten burada duvarlar var. Duvarı kıracak.
<laughs>
Birazcık büyük oldu ama neyse boşver. Benim köpeğimin yeri çok iyidir. Benim köpeğime hiç kimse karışamaz. Köpeğim kumda yatsın, kumda yapsın, bir şey olmaz kardeşim. Ya kumu daha çok sever. Tahta sert abi. Şu.
Abi böcek sesi görüyorum. Örümcek sesi yani.
Kes o zaman, ne yapayım?
Ya kılıç yok kılıç. Değil mi kılıç olsaydı.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Zaten bir şey olmaz.
Dur.
Taş kılıcım var. Taş kılıcımı aldım abi.
Ayaz ben neden böyle kaldım? Benim etim falan vardı. O etler. Ha, o etler yandı ya arkadaşlar. Ha et bet abi bir önceki bir hatırladım şimdi. Bir önceki bir şey olmuştu ya, hatırlıyor musun? Ben aleve düşmüştüm. Bütün eşyalar gitmişti.
Sonra ben
Arkadaşlar Ayaz size şu anda o kadar şüpheli ediyor ki yani. Ayaz yüzünden bana inanmayacaksınız yaptığım şeyleri.
ben şey
Elmas var çıkınca inanmayacaksınız Ayaz yüzünden.
sesim söyleyeceğim. Abinin arkadaşı. Biliyor musun?
Abi ya.
Abi yarın bir kesecek. Ben dini eşyalarımı alacağım. Olur mu? Elmas hiçbir şey almayacağım.
Alma aferin. Ne nasıl olsun ya?
Demir kılıcı. Abi cam bir nasıl yapıyorlar buradan?
Sen yapamazsın ha. Sen yapamazsın. Yetkin yok yetkin.
Kim mama?
Var.
Sonra bak sen gitme ki. Sen gitme bilgi. Sonra ben demir kılıç alayım. Olur mu?
Çok güzel. Hayır olmaz tabii ki de.
Ne oluyor?
Ayaz ben de bir kılıcı kaybettim. Arkadaşlar bir aldırayım mı ki ya? Dur arkadaşlar tabii aldırayım ben. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şimdi 2 saat tutar baksa oyundan çıkmış zaten. Yaptım ama gel ben alacağım. Uf, sabah ya yatmakla uğraşacağız.
Dur arkadaşlar ver. Verse ben yapacağım. Sen hiçbir şey yapamazsın. Ver. Al demir. Kılıç. Bitti mi?
Ay balta bile kasma.
Baltası kazması da varmış. Tamam al. Çıkartıyorum. Sen al bari, sen al. Başka bir şeyler falan alırsın. Al. Rahatladın mı? Bunların hepsini bana ver.
Yaptı da. Ne?
<laughs> Kayıt.
İski.
Biz bu bölüm ne yapacaktık ya? Bu bölüm çok uzadı abi. 10 dakika net geçiyor abi bölümler ya.
Aa. Sen söyle söyle. <clears throat> Söylesene ne yapıyorsun?
As bayağı büyük yaptım.
<coughs> Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz, sen de yaşarsın. Sen köpeksin ya.
Hayır abi benim köpeğim yaşar o da. Senin köpeğin yaşar.
Senin köpeğin neden yaşıyor? Sen git odun kaz o zaman. Senin köpeğin burada yaşaması için git odun kaz. Çünkü odun bitti. Yoksa bize kaç yıl yetecek odun vardı, bitti lan. 5-6 sinek var odun toplamıştık Ayaz'la.
200 ay
Evi yapacağım diye bitirdim. Ve arkadaşlar bu bölümde bir tane daha sürprizimiz var. Bu eve ikinci katı, üçüncü kat yapacağız. İkinci.
Üçüncü ne yapacağım?
Arkadaşlar bu evi biz bina yapacağız. Bina, bina. Bina anladınız mı?
O zaman oyunu
Burada bitti Ayaz bu. Arkadaşlar son olarak şu katı da yapıp şu çatıyı kapatacağım. Sonra burası bizim köyümüzün kulübesi olacak. Tamam arkadaşlar bunu bir dahaki bölüm devam edeceğiz. Gel şimdi acil odun kazalım. Odun kazıp arkadaşlar biz geliyoruz.
ben demiri katmayacağım.
Ne?
Ben odun baltada.
Tamam.
Abi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi odunlarımız doğal.
kaçacak abi?
Biraz değeri var. Sen bir şey söyle, bayağı zor videodan sonra söylersin soracaksan.
Ben kasmam. Benim balta kaya taştan birazcık kaldı. Binisini yapacağım.
O zaman git şeyle demirle yap. Demir buluruz ha. Demir bulunmayacak şey mi ya? Vallahi kullanmakta üşeniyorsan Ayaz olmaz Allah'ın seversen. Koleksiyon değil yani bu.
Abi
Az az Türkiye harita da yok.
sonra çok bulamıyoruz.
Ayaz sen çok uzaklaşma, tamam mı? Sen oradaki odunları kaz. <coughs> Sen hiç kazmadım ben şu anda.
Kalası balta. Kaç onlar nerede?
Boğazıma gıcık girdi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi köpeğin kulübesini yaptık. Burada gördüğünüz gibi köpeğin kulübesi. Ayaz'ın köpeği buraya gelemedi. Ayaz çıktı oyundan. Ayaz'dan şimdi video çekeceğim. Ondan hiç girmene gerek yok Ayaz. Bir dahaki bölümde artık yaparız. Arkadaşlar şöyle mod alalım.
Elinde de mi geldi?
Yaratıcı arkadaşlar. Ve Leo Leo Les. Leo Leo Les. Leo Leo Les. Leo Leo Les. Leo Leo Les.
Deden akıbı aldım.
Arkadaşlar dur.
Abi deden akıbı.
Aferin, tamam hayır. Neyse arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şunları kesiyoruz. Ya da ekran görüntüsü alalım mı? Kulübeyi de alalım. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Sabah alalım. Sabah daha güzel olur arkadaşlar. Gündüz. Gündüz gözüyle bir alalım.
Abi Gemot bir de elmas kılıç almam izin verir misin?
Durun. Dur araya.
Hadi.
Hayır alamazsın.
Baktım baktım. Baktım abi baktım.
Tamam. Bak gel. Ne iş yapacağız?
Nereye yapıyorsun?
Arkadaşlar Game Over yapmayacağım. Dur tamam, Game Over yapacağım. Sen hiçbir şey karışma. Sen Game. Dur ama dur, hayır. Hiçbir şey almasın sen. Ne yapıyorsun?
Uçacağım.
Ha, uç tamam. Arkadaşlar o değildi ya. O dost ateşi kalsın, tamam öldürürüm. Abi nereden ayarlanıyordu? Komut. Koordinatları gösterme, tamam. 2 saatte anca ayarladım ha. O bize sol üstte, sağ üstte.
Abi çum alayım mı? Çumu.
Şansımıza yine yağmur yağdı abi.
Abi ben çum aldım.
Çektim gitti. Dur hayır bu olmaz abi, yine yağmurlu olmaz ya.
Abi Gemot'u çum aldım.
Tamam aferin dur. Saat değil abi, hava durumu açık. Açık istiyorum abi, yürü git yağmur ya. Hı? Oh mis gibi hava abi ya. Ayaz oradan gözüküyor arkadaşlar. Ve çektik sesimizi. Hemen size göstereyim. İkinci katı zaten birlikte yapmıştık. Üçüncü kat. Son arkadaşlar, son kat. Üçüncü kat abi. Arkadaşlar bu da bina yani, bina yapacağız. Öyle diyelim. Burası da bizim madenimiz arkadaşlar. Bu kim? Burası bizim madenimiz arkadaşlar. Sonra böyle işte. Baksana bayağı büyük duruyor. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölümümüzde, üçüncü bölümümüzde arkadaşlar maden arayışına çıkacağız sizlerle birlikte maden arayacağız. Madende inşallah elmas falan buluruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.